Şu Sejaron'a gidip alabilir miyim hocam? Allah. Kovalıyoruz da adamlar 180 kişilik askeri varmış orada. 1000 kişilik ordu var. Oha. Ordu geliyor. 1000 kişilik ordu geliyor.
Abi geldiler abi.
Ben gideyim Lageta'da oturayım. Lageta'yı mı alacaklar acaba? Aa yok, Hertoga'ya gidiyor. Tamam, Lageta'da biraz dinleneyim hocam. Aradvi'nin ordu 240, 290 kişi. Burada 1000 kişi var.
Al al al.
Ha, şurada gezinip mesela şu Sejaron'u düşürebilirim. 3-2 ile gidiyor. 4-7 ile gidiyoruz. Tamam ya, alırız. Yakalarım illa seni. İlla yakalayacağım. 0.1 hızlıyım senden.
Gel gel buraya gel.
Zeonika'ya kadar gider mi bu? Gitmez mi? Hop şuna döndüm direkt bak. İkisi şimdi diyecek ki ha tam terse kaçıyor. Ya orduya gidiyor. Ha, bak arkamdan kovalıyor ya bak şimdi. Sabri Sarıoğlu dönüşü yapacaktım. O bana yapıyor. Gel gel. O kardeşlikten de gelsinler. Oo, tamam, oraya girilmez. Ya şu Liska'yı öbürünü yakalardım aslında da. Haydi oğlum bir çıkın la.
Bekliyoruz.
Liska kaçtan gidiyor lan? O 4.7 ile gidiyor. 4.7. Sejaron sen gel lan, sen yavaştın oğlum, şimdi daha çok yavaşsındır. Heh. O atlı kesin şeyler. Şimdi ben bu adamı indireceğim. Nerede o?
Lan baba çık artık piyasaya.
Bak komutanlar. Komutan. Komutanları nerede lan? Ha, komutanlar adam olarak gözükmüyor. Değiller zaten. Full okçu lan bunlar. Aa, takır takır ölüyorlar lan.
Ana. Ya sen Secan gel. Aa, okçular bizim adamları okluyor.
Allah belanı vermesin.
Siz kimi okluyorsunuz oğlum? O kaçıyorlar. Ben şu LGT'ye bir atayım hele şu adamı. Adamlar gitmiş ama. Oo, ordu geldi. Girsem mi oraya? Bak oraya girecek. O da girecek. Bak yine aynı şey olacak. Bak bak. Ya ben de bekliyorum. Benim <laughs> umurumda bile değil valla.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Adamlar bize doğru geliyor mu? Geliyorlar. 37 tane de atlı birliği var adamın. Biz niye sola doğru gidiyoruz? Bunlar bize yaklaşıyor. Şu dörtlüyü alır mıyım lan ben oradan? Girsem. Gelmiyorlar ki oğlum, adamlar da gelmiyor ama. Bekliyor orada. Şu dörtlüye ben bir gireyim ya. Ama bekliyorlar öyle karşılıklı. Allah aman oğlum. Hızlı gelmeme mi gerek var sence? Nerede lan o atlılar? Ne yapıyor lan bu deli? <laughs> Nereye gidiyor lan? Lan nereye gidiyor lan? Kaçını ama işte şey absorbe ediyor herhalde üstündeki şeyler falan. Aa, oğlum bu silahı iyi ki gidip yapmışım, aklıma gelmiş. Çok iyi lan. Upuzun geçirdiğimi öldürüyorum direkt. Hızımı alıp şunlardan birine lap diye koyacağım bak.
Ya abi şu adamları niye getirmiyor bu? Ben anlamıyorum ki. Ne oluyor bu oyuna yani? Allah Allah. Allah oğlum. Şunu aldım be. Güzel. İki tane komutan indirdik. Lan. Aman. Lan önceden savurduk. Daha yeni 200 vurdum, 80'ini zırh korumuş mesela. 113 korumuş mesela. Aa, yeni adamlar geldi. Ata vurdum lan. Oha oğlum, okçulara bak. Şuradan hızımı alacağım. La aman. Tutsak. Üf, bir daha tutsak. Tamam. 5200 tecrübe kazandı adamlar. Melada bebek lordu.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Kaleyi alacak adam kalmadı ama. <laughs> Ha, kaleyi kuşatıyorlar lan. Ben de gideyim. Hemen Kaladog'un ordusuna yardım edelim hocam. Şu adam ben... Aa, ne geziyorsun lan burada? Tuttum. 7 kişi öldü. Tamam, devam abi. Hızlı biraz. Alırız zaten kaleyi. 135 kişi adam var. Benden kaç kişi ölmüş? 6 kişi. Tamam. 117 ticareti var. Gezginlerin ticareti 118 ama.
Görüyorum her şeyimiz bitmiş. Yüzünden aşk, gönlümden hevesim gitmiş.
Aha. Asaray şeyle kavga. Kuzeyle savaşıyor. Asaray'a hemen giremem <laughs> lazım. Güç bakımından Kuzey en iyisi ama Kuzey'e yakın Asaray onunla savaşıyor. Bunki Tubilis Kalesi. Oha, hemen yanımdaymış lan. Heh.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana!
Tamam, kimle savaştayız şu an? Aha.
Siktim seni. Siktim seni.
Görüyorum her şeyimiz bitmiş. Yüzünden aşk, gönlümden hevesim gitmiş. Yüreğim karlı dağların dibinde yer etmiş. Cebimde hayat kırıklığı yuvamı dar etmiş. Ayazda kalmış penceresiz ev gibiyim. Üstümü örtmez olmuş elleri, ellemeyin. Soğuk bir aşım var, istiyorum gel demeyi.